Berkan abi.
Aa.
İnternet çekmiyor hiç.
Aynen.
Şuradan 5 çekerdi hiç çekmiyor.
<laughs>
Buradan de çek.
Oğlum yoruldum ya. Vallahi yoruldum yemin ediyorum.
Yorulursun abi.
Ellerim dondu.
Hani <laughs> kız abi.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Tabii canlı yayını kaydediyoruz yani tabii ki de.
Bak sonra da izleyenler için.
Aynen ya, bu ekranı var ya gerçekten şu oldu ya. Çok bulanık gösteriyor ya.
Çok oldu lan bu da.
Aynen, bir de çok da sıcak oldu evet. Şunu ayarlasın arkadakini. Aleyküm selam. İsa Çırak, Berkay Uçak. Forki TV. Forki TV biraz daha açsana.
Abi açık mı?
Tamam. Bunu şöyle kapatıyoruz. Heh. Evet arkadaşlar, aleyküm selam. Nurcan olay ne yazmış? Olay Nurcan'ın korona olmuş. <laughs> Koştuk geldik kardeşim. Abi hoş geldiniz. Evet arkadaşlar kötü haber YouTube. <laughs> Tabii ki de değil. Kötü haber.
200 like var.
Evet 240 kişi olduk. Helal olsun ya.
Oha. Ne zaman geldi lan?
İşte şöyle sizi böyle kalabalık görmek istiyorum arkadaşlar. Sizleri böyle kapat oğlum şunu. Adam döveceğim ben sana. Evet şöyle çok kalabalık olalım. Aleyküm selam Tuğrul, Mert Yıldız, Oğuz'un tavukları A101 market. O ne lan? Aleyküm selam. Harun Dere. Arkadaşlar hemen isimleri. O aleyküm selam. O maşallah 277. Şey vardı bir tane kadın TikTok'ta.
Oha.
Oo! <laughs> Neyse şaka yok.
3000 olduk.
La kötü haber ne yazmış?
Söylemiyorum.
Evet bildirim çok hızlı geldi hele. Aynen doğrudur abi. Aynen. Ya kötü haber. Dın dın. Arkadan müzik ver. Dın dın. Ya gerçekten çok üzgünüz ama bir de iyi haberimiz de var. Ama ilkten kötüyü söyleyeceğiz.
İyi haber ne?
İyi haber şey. Birazdan söyleyeceğim.
Video çekerken olan mı?
Evet.
Ha. Yok o değil, onu şey yaptık. Kötü haber.
Ben anladım.
Aleyküm selamlar arkadaşlar. Hoş geldin. 301 kişi olduk ya.
İlk defa.
Vallahi evet ilk defa 301 kişi olduk galiba.
Hadi 1000 olalım bak.
Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar kötü haber ne? YouTube kanalı <laughs> öyle bir şey yok. Ya biz dün akşam bıldırcınları kapattık. Arkadan oğlum vermeyin şöyle bak telif yiyeceğim.
Eyvah.
Mert abi saçlarını göstersene.
Yok hocam yok aman brahmalar değil. Şimdi biz bıldırcınları kapattık arkadaşlar akşam vakti. Sen o şerefsiz fare gel. Tek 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 hepsini çek götür. Tamam mı? Ondan sonra biz de bugün video çekiyorduk. Farenin nereden geldiğini, nereden gittiğini göstermek amaçlı. Tam video çekiyorduk. İşte Yusuf tam böyle üstüne basıyordu bıldırcının.
Ayağıma geldi.
Ayağına gel. Ulan baktım. Aa bıldırcın. Ne yapıyorsun dedim burada. Aldık koyduk. Mehmet'e verdim onu da. Onda iki tane erkek bıldırcın vardı. Bir tane. O fare evet Kaan'ın tavukları. O sondakini yazmasan keşke abim de olsun.
Brahma resmi.
Kanye.
Yani şey oldu. Fare, biz de bugün nasıl bir şey yaptık arkadaşlar? Fare o kadar güzel bir yapışkan, o kadar güzel bir yem verdik.
İyi bir meyve tabağı abi.
Aynen meyve suyu hazırladık. Meyve suyu, meyve tabağı hazırladık.
Meyve tabağı.
Yapışkanı arkadaşlar sürdük. Ondan sonra içeriye mısır unu, mısır kırığı, buğday, kaşar böyle bir tabak yapıp koyduk. Etrafına da inşallah yakalanır. Bıldırcın üreteceğim dedim dün, değil mi?
Abi Allah farelerden korusun.
Abi Allah ya, bu nasıl bir fare ya? Hepsini tek tek, hepsini tek tek çekmiş götürmüş şerefsiz evladı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Aklımı aldınız kardeş. Abi yani sonuçta onlar da bıldırcınlar da bizim emek verdiğimiz bir şey ama eşek mi öldü? Eşek ne lan?
Yok sen şu şaka yaptım. Like at.
He, şaka mı ya? Aleykümselam. Yani Emre abi gerçekten üzüldük ya. Vallahi ben de ne güzel koştuk ya. İyi, hoş geldiniz tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yani bıldırcınlar hepsi gitti. Bir tane bıldırcın kalmadı. İyi haberde, iyi haberi de verelim. İyi haberde yeni makinemiz gelecek inşallah. Ayhan abi kale bıldırcın. Ayhan abimiz bizi yalnız bırakmadı her zamanki gibi, sizler gibi. Ayhan abi de bize bıldırcın yumurtası yollayacak. Tekrardan bıldırcın, güzel bıldırcınlar makinemizden çıkartacağız arkadaşlar inşallah. Ama fare mahvetti ya bizi gerçekten var ya. Suda bu. Aynen o fareyi ben bir yakalayayım. Bugün zaten sizlere göster.
Derisini soyacağım.
Eşek ne oğlum ya? Allah Allah, eşek mi öldü? Eşek kim?
Yine Hasta koydu.
Oğlum bizde eşek mi var lan?
Yok.
Hep inek farenin derisini soyacaksın abi.
Ha evet, farenin derisini mi?
Tek inek olmaz.
Allah gönlünüze göre. Allah razı olsun abi gerçekten. Yani selamlar Duygu Mecit, Balcı Alperen.
Olmaz böyle şey.
Ben sana Instagram'dan. Yani arkadaşlar öyle oldu ya. Fare gerçekten bütün bıldırcınları çekip götürmüş. Zaten yarınki videoda izlersiniz. Bir tanesi şans eseri artık çekip götürüp aleykümselam. Bir tanesi şans eseri nasıl oradan farenin ağzından mı kurtulmuş bilmiyoruz. Hiçbir yara bere de yoktu. Oradan nasıl canlı sağ çıkmış, bizde bir tane kaldı diye onu da verdik Mehmet'e. Ama Ayhan abi, çok teşekkür ederim Ayhan abiye. Kale bıldırcına. Yani o da bize sağ olsun yumurtaları yollayacak inşallah. Biz de yeni gelecek makinemizde aleykümselam Ayşe İnce, yeni gelecek makinemizde bıldırcınlarımızı çıkartacağız inşallah arkadaşlar. Yeni gelecek makinemizin de ismini söyleyeceğim. Gelince inşallah bakalım. Güzel bir makine olduğunu inanıyorum. Sizlerle beraber deneyeceğiz, göreceğiz. Yalnız benim Kaiser makinesini Mehmet'e satıyorum. Mehmet'e veriyorum. Kaiser makinesini Mehmet'e veriyorum. Zaten ileriki videolarda söyleyeceğim hangi makineyi almanızı tavsiye edeceğim. İşte ondan sonra hangi yemleri kullanmanızı hepsini tavsiye. Abi sanki Yusuf almış arkadan. Ne olmuş ki diyor. <laughs> Yusuf sen mi aldın lan bıldırcınları?
Ha ben evde kümeste.
<laughs> Yok yok arkadaşlar, şey var, kan var. Kümesin önünde kan var ama Yani ya ben o fareyi var ya, yemin ediyorum gerçekten çok fena şey yapacağım ya. Evet, ne oldu yazmış Eda Nurcuğum.
Ne yapacaksın abi?
Vallahi bıldırcınları fare yedi, bir daha söylüyorum. Bir de ne diyecektik biz? Ha, İban yazdı arkadaşlar burada mı?
Ha.
<laughs> Hasan hocam kimse bir şey yollamamış. Biz de Gökdeniz'e yine alamadık telefonu. Kusura bakmayın. Yani bana şey yapmayın yani. Bana bir şey söylemeyin. Biz paylaştık. Olmadı. Gelen şey olmadı. Hiç kimse yollamamış. Biz de yapacak bir şey yok. Artık ben biraz şey yaparsam sana ben kendim alırım. Yapacak bir şey yok yani. İyi haber. Bıldırcınlar yani yumurta gelecek. Ayhan abimiz sağ olsun bize bıldırcın yumurtası yollayacak arkadaşlar. Tekrardan bıldırcın çıkartacağız. Yani yapacak bir şey yok. Abi hala PUBG diyor adam. Biz diyoruz bıldırcınların hepsi öldü gitti. Adam PUBG diyor ya. Eymen Efe Abacı. Ah ulan o fareyi var ya. Bak fare yapışkanı yapışsın var ya.
Ama benim yazdıklarım okuyor abi.
Abi bitti. Fareye özel video çekeceğim bak. O fare eğer yapışkana yapışırsa özel video çekeceğim. Bu arada yine saat 8'de erken açtık yayını arkadaşlar. Kamera biraz bulanık. Niye dersiniz? Ekran koruyucuyu değiştirdik. Olmuyordu. Böyle ekran şey oldu yani. Ne oldu Ahmet abi diyorsun?
Ha. Yazdıklarım gelmiyordu biliyor musun?
He. Tamam. Öyle arkadaşlar. Yarın da güzel bir video sizleri bekliyor. Biraz üzüldük ya. Vallahi ben üzüldüm. Bıldırcınlarım ne güzel de başlamıştı yumurtlamaya. Tam da yumurtaları aldık. İşte başkasına verdik şey olsun diye. Öyle yesinler diye. Ama yapışkana gelmez. Abi öyle bir gelir ki o yapışkana. Öyle bir tabak hazırladık ki yani ona. Görmeniz lazım.
Ben fare olsam giderim ama.
Ben de aynen ben fare olsam beton niye dökmüyorsun diyor arkadaşlar. Neden dökmediğimizi yarınki videoda söylüyoruz. İnşallah anlayışla karşılarsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Abi seni her sabah izliyorum. Çok teşekkür ederim kardeşim. Bir tanesin. PUBG TV geçmiş olsun. Teşekkürler. Duygu Atakan. Atakan tamam Atakan'cığım. Pro ek mi alacaksın? Yok, Pro ek almayacağız arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel bir makine gelecek bizlere. Biz de onu deneyeceğiz sizlerle beraber. Yani Ayhan abim sağ olsun yine bizi yalnız bırakmadı. Dediğim gibi arkadaşlar Ayhan abi de yanlış tanıyanlar yani öyle yanlış tanımasınlar. Nasıl bir insan olduğunu zaten biz biliyoruz kendisinin. Yani pek fazla şey yapma. Kulübü ailesi. Evet, Emre abi de burada. Emre abi de 10 numara insandır. Heh, yeni Ayzo. Kardeşim arıyorum arıyorum açmıyorsun. He? Niye açmıyorsun oğlum? Bıldırcınlar hepsi gitti, öldü. Ya var ya gerçekten Furkan olmaz abi böyle. Furkan Reis hoş geldin. Ben bakıyorum hemen kardeşim görmedim daha demiş. He, tamam abi doğrudur. Gökdeniz. Abi bugünkü sabah attığım videonun altında IBAN numarası vardı. Kimse de yollamamış arkadaşlar. Gökdeniz'e dedik ki telefon alacağız. Bak Gökdeniz yazıyorlar. Gökdeniz burada. Ama kimse bir şey yollamadığı için de alamadık. Alamıyoruz da.
Şöyle abi tüm kümeslere beton atacağız. Abi yarınki videoyu izleyin. Sonuna kadar izlemeniz lazım. Hepsini anlatıyoruz. Yani neden oluyor, neden bitiyor, niye yapamadık, işte niye edemiyoruz. Teşekkür ederim Eymen Efe. Allah razı olsun. Düzce'ye gel demiş. Düzce'ye gelemiyoruz kardeşim. Nasıl gelelim? Songül Şahan merhaba abi. Aleykümselam merhabalar. Alex Donat abi kabuğa eş al demişler. Kabuğa. Lan ben bugün ne alacaktım? Muhabbet kuşu alacaktım.
Aa.
Bak işten dolayı alamadık arkadaşlar. Ama yarın gidelim. Abi yarın gidelim muhabbet kuşu alalım. VC'den bağlan. <laughs> Neyse. Abi fare bizim değil. Ya çok kötü bir olay ya. Bu fareyi nasıl durduracağız arkadaşlar?
Abi farenin Instagram'ı var mı diyor.
Farenin Instagram'ı vardır bilmiyorum.
Nerede bir küfür edelim.
O fareyi ben var ya yemin ediyorum çok fena yapacağım ya gerçekten. Kırşehir'den selam. Aleyküm selam. Niye engelliyorsun ağ oluyor falan anlamadım ama Özer Özcü senin geçmişini an... Şşt, hop, alo yapma gözünüzü seveyim.
Hey!
Tamam bir küfür etmeyin arkadaşlar. Burada muhabbet sohbet etmeye çalışıyoruz. Gökdeniz'i göstersene demiş. Gökdeniz burada. Koku uzun zamandır videolarda da pek fazla gözükmüyor. Değil mi?
Fotoğrafını çekip olmaz mı?
<laughs> Böyle hemen gelip geçmen lazım.
Gel bakayım.
Hadi kalk, kalk Gökdeniz'i. Gökdeniz için bir like atın arkadaşlar.
Hala Nescafe yapacak bu arada.
151 like attık. Evet bu arada hala Nescafe yapacaktı. Gel Gökdeniz gel. Kay bakalım.
He.
Kay Gökdeniz hemen kendini göster aman. Şöyle gel, gel abim. Gelsene oğlum, yakışıklı adam. Yakışıklı adam burada. Adam. Şöyle adamsın bir tanesi.
Böyle.
Tamam Gökdeniz'e
Sabahtan beri
Yakışıklı taklitler yap.
abi kedi al demişler. Kuş alabilirsin yani. Kuş imkanı olan arkadaşlar IBAN'a 3-5'miş.
20 30
Yani herkes 1 lira da yollasa, 1000 kişi yollasa bir telefon alırız ha.
herkes öyle diyor.
Bak 1 liraya 1000 kişi 1 liraya yollasa bile adama telefon alabiliyoruz. Yani
35 bin kişi 1000 lira olmasa kaç para yapar? 3500 yapar.
35 bin.
bilmiyorum vallahi.
3500
Matematik gerçekten kötü.
Araba aldı.
matematik sorgulamaz.
Abi ne zaman bir 2 saatlik yayınları olacak abi. Bilgisayar aldığım zaman inşallah arkadaşlar.
10 saatlik yayınlar.
Aynen Twitch'ten de yayın açacağız. Küfür etmeyin aynen doğru Arda.
Evet.
Oğlum tamam fare şey demeyin ya.
Fare arkadaş adamdır fareler.
Ya fare var ya yemin ederim öyle bir bizi bitirdi ki yani gerçekten.
Silahla vuracağız. <laughs>
Yokluğunda çal diyor bak ulan.
Kaşıyor köpek.
Rami döveceğim seni ha. Fare pastası kullan demiş. Bak fare pastası kullandık. Badem var. Fare bademi kullandık.
Mehmet abi şu kabloyu versene bana.
Hangisini abi?
Kettle'ın kablosu.
Ondan sonracığıma neler neler kullanmadık arkadaşlar ya. Şey bile bu neydi?
Yok abi şunu.
Kapan kullandık. Pasta kullandık. Bade kullandık. Şimdi yapışkan kullandık.
<laughs> Çok zeki bir fare arkadaşlar.
Gerçekten o farenin elinden öpmek <laughs> lazım yani. Niye nasıl yakalanmıyor fare? Ne? Ben anlamadım gerçekten. Paççi ne?
PUBG.
Selam aleyküm selam 65 Van Kral hoş geldin.
Abi selam bıldırcın tam okuyamadım. Abi Nazlı nasıl, telefon nasıl? İyiler arkadaşlar. Yarınki videoda gene güzel bir video sizleri bekliyor.
Abi gebert o fare.
Sıkıyorsa Kamil'e saldır demiş.
Yakalasa
Yarın da biraz makara yaptık değil mi?
Ne?
Bundan telif yemezsin değil mi
Bugünkü videoda.
Yaptık mı abi?
abi?
Yok. Ha bu sabahki videoda mı makara yapmıştık biraz?
Yok yapmadık galiba.
Bazı Kamiller dedim, sonra Kamil bize baktı.
Kettle'dan telif yemezsin değil mi?
O diğer videoda galiba, hatırlamıyorum.
He, aynen doğru. Ne oldu abi, yeni geldim demiş. Arkadaşlar Aleykümselam Keşan'a da burada. Abi ben Keşan'a gidiyorum ya. Pazartesi günleri Keşan'a gidiyoruz öyle mezbahaya. Normalde pastayı yiyip mi ölmedi? Abi ölmüyor. Kürşat güçlü. Ölmüyor. Serkan Dağlı her gün yatar mısın diyor. Abi fare. TikTok yükle demiş. TikTok var zaten. Merhabalar Hesen Cihangirov. Okuyamıyorum abi ya.
Bu videoyu izlemiyor abi. TikTok yükledi.
Evet.
Aras can çekiyor.
Evet. Evet. Abi nerede yaşıyorsun? Tekirdağ Süleymanpaşa. Merkezde yaşıyorum arkadaşlar.
Selamun aleyküm abi.
Her gün yayında mısın? Evet, her gün yayın açmaya çalışıyoruz arkadaşlar yani.
12'de geldikleri zaman zaten.
Aleyküm selam. Kara Güvercin Umeyr. Mehmet Eymen Duyurucu abi Balıkesir'den. Aleykümselam. Kötü haber abi. Bıldırcınların hepsini fare çeke çeke götürmüş ama bir tanesini kurtardık. Şans eseri bir tanesini kurtardık. Nasıl kurtardık onu da yolda gördük yani. Farenin ağzından mı kaçmış, nasıl olmuş bilmiyoruz. Hatta üstüne basıyorduk az kalsın o kadar şey. Abi beni hatırladın mı diye yazmayın arkadaşlar.
Güzel çek.
Sizi yani hatırlamam imkansız yani. Resminiz yok, şeyiniz yok. Değil mi?
Çeksene.
Abi Arda Asan, Esat Taşkıran, şöyle Veli Güler, Murat Mikailov.
Helal. Çek Instagram'a çek. Güzel çek ama. Bak güzel çekersen çek.
Yani arkadaşlar öyle. Fare yine geldi. Allah razı olsun.
Susmadı abi.
Ödül koyalım sana.
Gökdeniz kaşıyor. <laughs> Gökdeniz senin kaşların yok mu lan? Gelsene böyle.
Yok. Yok kaç.
<laughs> Gökdeniz.
Ama Ahmet abi sarı dolar hak etti bu sefer.
Aynen bu sefer sarı doları yedik kesin.
Salı.
Salı salı.
Aynen. Vallahi bu aralar fazla bakamam. Kanka arıyorum seni açmıyorsun. Kaan diye birisi kardeşimiz var.
Şöyle çek, şöyle çek.
Çorum'dan size aleyküm selamlar.
Çek şöyle.
Çorum'un leblebisi meşhurdu ama bir leblebi yollayanımız yok.
Saçlarını falan. Yani bekle bak.
Yollayanımız yok pardon. Atada mı anlamadım.
Zaten ha.
Abi ne zamandır şöyle tam okuyorum.
Baksana.
Söylüyorum. Roger'ı öldürdükten sonra kardeşlerine ne oldu? Yarın onları çeker misin? Onları ben verdim arkadaşlar. Onları verdik ya. Roger'ın kardeşlerini verdik. Aferin bak Roger unutmamış. Helal olsun. Kaan'ın tavukları ne oldu demiş. Başta anlattım ya.
Biraz
Sinop'a gel demişsiniz. Sinop'a biraz kendimizi bir toparlayalım. Bundan sonra arkadaşlar biz de gidip kümesleri gezmeye çalışacağız inşallah.
Abi Roger kim?
Ha?
Roger kim?
Roger benim evde beslediğim bir tane civcivim vardı.
Hadi bak.
Abi tekrar aa bak teşekkür ederiz Efe'cim. Efe bak tekrardan bize katılmış arkadaşlar.
Hasan Hoca yazdı, ben gönderdim yazdı.
Efe Tüfekçi'ye buradan selamlar olsun. Ha?
Hasan Hoca ben gönderdim yazdı.
Ha Hasan Hoca tabii bir tek Hasan Hoca gönderdi. Başka da kimse göndermedi. Giresun'un fındığı. Evet, Giresun'un fındığı meşhurdur.
Gel.
Giresun'dan da fındık ne zaman gelecek acaba? <laughs> Yiyelim.
Allah telefonum gel.
Abi PUBG ismin ne?
Gel bir tane.
Şöyle abi Yusuf yaşlı horozu kesti mi? Kestin değil mi?
He.
Kesmiş.
Yaşlı değildi ki o.
Evet. Abi şu kettle'ı
Abi daha bir yaşında.
Ben de yaşlı değilsin.
kaldıralım.
Abi dur.
Aa, Yusuf en yok sen yokken mi? Sen yokken biz vardık. Roger. Aynen Roger'ı bilmiyorsun doğru. Bak adam Hasan Demir. Hasan Demir de uzun zamandır yani benim takipçimdir. Çok yakın takipçimdir.
Hasan Demir hiç buraya geldi mi?
Ya olsun oğlum adamın oradan şeyi
He? Lütfen. <laughs>
Kocaman adam o geri zekalı.
yani.
Aa, Hasan abi özür dilerim.
Abi kötü haber ne, bıldırcınların hepsini fare götürmüş arkadaşlar. Abi yeni takip ediyorum demiş.
Hasan abi topunu
Game sınıfı.
Şunu atsana şunu.
Hoş geldin o zaman. Tayfun'un diğer... Tayfun kim lan?
Al abinin eski filmi.
Aslında Tayfun yani doğru. Teşekkür ederim. Aslında Tayfun'un gerçek ismi Tayfun. Bunu da bilmeyenler like'a bastılar.
Sadece.
Yusuf'a bir ördek gönder demiş. Nasıl gönder? Bende ördek kalmadı ki. Ördekler de gitti. Herkes bizi terk ediyor. Olmuyor böyle yani. Üzülüyorum yani bazen. Tavuk pazarı yok. Bizim burada yok. Dilan Yaman. Tamam. Ali'ymiş adı. Tamam Ali'ciğim. Ali Yaman. Bende de hatırlıyor. Aynen. Kardeşim o evet Emrah abi. Emrah abi 250 TL göndermiş. Tamam mı sana? 100 ben.
Teşekkürler Emre abi.
Ha, Emrah abi teşekkür ederim.
Hasan Hoca sana da teşekkür ederim.
Aynen Hasan hocamıza da teşekkür ediyoruz. Kaç oldu 250? Ben 100 koydum. Hasan Hoca 100 koydu. 250 450 oluyor. 450 liramız toplandı. Sadece 3 kişi.
Kapıyı kapatayım mı?
3 kişi yani 450 lira para topladık şu an. Bakalım inşallah şey yapacağız. Güzel bir telefon alırız. Kardeşimizi de mutlu ederiz. Yani genç kardeşlerimizin her zaman yanındayız. Biz yani genelde hep yanında olmaya çalışıyoruz yani. Eksiklerini tamamlamaya da çalışıyor. Bu yardımdır arkadaşlar. Bu şey değil yani öyle tek edip anlamadım hocam. Bir daha yazar mısınız? Sizi Allah razı olsun abi. Biz de seni kendi öz abimiz gibi seviyoruz. Gerçekten de Emrah Bilgi Brahma abimize de buradan tekrardan sevgiler, saygılar diyoruz. Adımı okur musun Safacım? Safa Can. Veli Güler. O abi adınızı okudum ya. 3 kere adınızı okuyorum. Gene de yazmayın babacım şöyle. Lohman'dan çıkmıştır acı. Aynen Lohman da annesi Lohman'dı.
Abi bak artık be demiş.
Güzel olmuş abi.
Arda neye bakalım? Teşekkür ederim. Canım benim bir tanesi. Abi Ataks alıyorum. Ataks al. Olabilir. Ataks da güzeldi de. Yani ben arkadaşlar geçen gün Ligorin sordum. Ligorin alacağım. Bir 3-5 tane de Ligorin alalım değil mi? Ligorin alalım. Ne yapalım? Verelim ona da biraz para. El ortada dolaşsın. Yapacak bir şey yok ya. Aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Teşekkür ediyorum. Aynen sen hatırlıyorsun. Kötü haber ne? Kötü haber bıldırcınların hepsini fare götürmüş arkadaşlar maalesef.
Daha yeni giriyor abi.
Evet. Sonradan gelen arkadaşlarım da 20. dakikada kapatacağım arkadaşlar. Biraz daha etrafı şey yapmam lazım. Biraz daha dikkatli olmak lazım ya. Fareye valla şimdi bir daha tekrardan kapanları ayrı yerlere kuracağım birazdan. Üzüldüm kardeşim. Eyvallah İlyas. Kaan Tavuk.
Ahmet abi.
Yarın video var. Yarınki videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ne kadar fazla like o kadar öne çıkarız. Öne çıkarsak da güzel olur.
Telefonumu şarj edeyim.
Neydir sen?
Çabuk.
İyiyim lan, sen neydir sen? Abdülkadir. Oyun TV sağ ol Ahmet Başkanım.
Olsun fotoğraf çekelim.
Estağfurullah başkan değil mi? Abi fare ne çıktı ya? Fare kötü. Kardeşler. Dev tavşan aldım hele bir.
Dişi mi erkek mi acaba?
Aynen abi sen öyle bir tavşan muhabbeti izle bak. Şimdi izleyeceğim abi. Kübra Gök hoş geldin. Horoz var diyor. Ha Kübra. Kübra da bizim buradaki hem arkadaşımızdır yani. Burada Tekirdağ'dan arkadaşımdır. Kötü haber ne lan yazmış. Oğlum ya terbiyesizlik ya.
Düzgün konuşun lan.
Düzgün konuşun ya.
Engellerim bak onu.
Düzgün konuşun ya. Luffy kaç aylık? Luffy 5 aylık oldu da.
Ne oldu?
5 aylık olmuştur. 5-6 aylık oldu.
Ahmet abi.
Abi pasta attım. 20 tane 2 paket pasta harcadık. Sonra kapan kurduk. Sonra bir sürü şey yaptık ya. Badem aldık. Şimdi şey yaptık. Kangal istiyorum. Yok arkadaşlar. Luffy'yi de vereceğim galiba. Bu arada onu da söyleyeyim. Luffy'yi de vereceğim.
9 lira verin.
Barın abiye vereceğiz arkadaşlar. Ahmet abi keklik al. Bak keklik de benim Mehmet Çaylı görmedim sanmayın dostlarım. Mehmet Çaylı mı? Anlamadım abi. Mehmet Çaylı şey değil mi ya? Yok. Bir tane inekçi abi vardı.
Gel çekelim abi. Çok saçma.
Ben onu izliyordum ya. Ama adını unuttum ya.
İnekçi.
Çiftçi TV'de
Taktın mı?
Çorum'da olsam ya Allah razı olsun bir tanesi.
Kapıyı kapatın.
Blue ve Lemon Brahma horozlarını ne zaman alacaksın? Abicim biraz daha imkanımız düzelsin. Yıldıray Öztürk seni de gördüm demiş. <laughs> Abi onlar küfür edenler mi? Anlamadım ama.
Ahmet abi.
Efendim.
Cuma günü deri yoksa bir saatlik canlı aç.
Cuma da var ya. Cuma da var. Cuma günü de var maalesef.
Olmadığı bir gün bir saat açsana.
Pazar günü de İstanbul'a gidip geleceğiz bakalım. Abi ne oldu diyen arkadaşlarım bizim logoları yapanlara ses. He aynen senin logoyu aynen doğru abi. Ne oldu arkadaşlar? Fare bütün bıldırcınları götürmüş. Yani yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Biz de önüne engel koymaya çalışıyoruz. Farenin lanet olsun. Yok. Garibanın yüzü gülür mü? Evet, garibanın yüzü gülür mü? He, gülmez.
Bilenler var. Garibanlar.
Neyse. Olsun, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ama Ayan abi sağ olsun. Kale Bıldırcın. Ayan abim teşekkür ederim. O da bize bıldırcın yumurtalarını yollayacak. Yeni makinemize gelecek inşallah. Makinemize koyacağız. 20 defa söylüyor. Ay olsun, yeni gelmiştir arkadaşlarımız. Bir daha söyleyelim. Bıldırcınları hepsini fare çekip götürmüş, öldürmüş. Zaten yarınki videoda da görürsün arkadaşlar. Bir saat yap lütfen diyor. İBAN numarası vardı açıklama kısmında. Oradan da bakabilirsiniz. Şu an 450 lira topladık. Bizim Koko'ya güzel bir telefon alacağız inşallah. Sizlerin de yardımlarını bekliyoruz diyoruz ve videomuzun, video diyorum ya, canlı yayınımızın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Azerbaycan'a da buradan selamlar olsun. Kendinize iyi bakın.